Hafif pembemsi morumsu bir ufuk var. Güneş tam battığında böyle mor renk oluyor hava. Çok hoş görüntü bence. Ya bu telefonu sevdim ya. Gece çok iyi gösteriyor ya. Gerçekten de. Süper gösteriyor yani. Bakalım tavşanları da alacak mı? Tavşanları da görebilecek miyiz bakalım. Şu ışık bile bir önceki telefon için çok az ışıktı. Ama bunun için süper. Beğendim bunu ya. Telefonu beğendim. Bu arada buradaki tavşanlar daha ortalıkta yoklar. Hatırlıyor musunuz bu binayı? Binanın üzerinde başka bir mesaj var bugün. Buradaki ışıklar etrafta yaşayan tavşanlar rahatsız olmasın diye voltajları bir düşüyor, bir yükseliyor, bir düşüyor, bir yükseliyor. Sırf onlar rahatsız olmasın diye. Bu arada piyasaya çıkmaya başlamışlar. Bakalım telefon onları alacak mı? Kaçtılar, kaçıyorlar. Bisikletin farını tutunca kaçtılar. Biraz sonra her yer tavşan da olacak. Hop, yakaladım bir tanesini. Görüyor musunuz? <laughs> Bir tanesi dibime kadar geldi. Görüyor musunuz? Işık bu kadar yetiyor. Tam orada işte, tam orada. <laughs> O da rahat, insanlar da rahat. Bir şeyler arıyor yiyecek. Herkes aynı dertte.
Manzara da güzel. Ostern geliyor aslında yakında. Ostern geldiği için her yerde tavşan hikayesi var. Bakın burada da bir tavşan var. Renkli renkli yumurtalar. Acaba yıldızları çekebiliyor mu bu telefon ya? Tam binanın biraz üstünde Orion var. Orion'un üçlüsü gözüküyor mu? Gözüktü. Gözüküyor be, yıldızları da çekiyor ya. Sevdim bu telefonu. Bir önceki telefon neydi? S3 müydü neydi ya? Bu telefonun modelini de bilmiyorum, hatırlamıyorum. Aldım ve unuttum. Ama güzel yani, beğendim bunu. Acayip bir sipariş. Yarım saattir bekliyorum bunu. Sipariş gelmiyor. 4 kilometreden 5 kilometreden yakın siparişleri aplikasyon bana göndermiyor. Tekrar eve doğru gideceğim. Aha geldi. İlginç. Eve geldim yine. Sipariş gelmiyor, ne yapayım? Sipariş gelmiyor yani. Hava yine yağmurlu. Sağda solda sipariş gelmesini bekleyeceğimi eve gelip burada rahat rahat sıcak sıcak takılırım yani. Bisikletli olsam böyle olmaz ama bisikletli olsam sürekli sipariş gelir. Ama scooter'la gelmiyor. Fırtınalar bitti. Ama yani acayip yağmur yağıyor yine. Ve hava soğuk. Hava acayip soğuk. 5-6 derecelerde. Bir ısınamadı. Isındığı zaman böyle güneş açtığı zaman süper oluyor ama. Ağaçlar yavaş yavaş tomurcuk vermeye başladı. Bakın şurada bir ağaç var. Yeşil. Çam yapraklı değil, çam ağacı değil, normal ağaç ve hiçbir zaman yapraklarını dökmüyor. Bu ağaç gibi bir sürü ağaç var burada. Kışın bile yaprak dökmeyen ağaçlar var. Seviyorum ben bu ağaçları ya. Öteki ağaçlar da bir yapraklansa şöyle kendine gelse çok güzel olacak ortalık yine. Neyse az kaldı. Bugün artık soğuk günlerin sonuncusu olsun ya. Mart ayının ortasına geldik yani. Ondan sonra hava ısınsın, yağmur da yağsa olur. Hiç sorun değil. Ama bu soğuk havalar benim enerjimi bitirmeye başladı. Neyse en azından scooter'layız. Scooter'la olmanın Avantajı mı çok, dezavantajı mı çok? Önceden sanki avantajı çokmuş gibi geliyordu. Artık sanki dezavantajı çokmuş gibi gelmeye başladı. Çünkü çok fazla rüzgar yiyorsun, hızlı gidiyorsun ama servis yapma çapın büyüdüğü için sürekli uzak mesafeli siparişler geliyor. Sürekli uzak mesafeli siparişler. Havada kış olduğu zaman artık rüzgardan yamuluyorsun abi. Hani 50 cc motosiklete, 50 cc'lik scooter'a bakarken dalga geçmiştim ya arkadaş, 50 cc'de ne kadar rüzgar geliyor ki zaten buna ön cam takmışsınız falan diye ön cam takanlarla dalga geçmiştim ya. Of Allah'ım of. Yani 50 cc'nin de rüzgarı adamı bitiriyor ya. Eğer önümüzdeki kışta ben bu 50 cc ile servis yapmaya devam edecek olursam ben de cam takacağım. Yani acayip şomazlıyım ya. Acayip şomazlıyım gençler. <laughs> Tam bilgisayarın başına oturdum, sipariş geldi. <laughs> Şimdi tekrar eve gideceğim. Aslında güzel ya hava. Güzel yani. Kışın o -10'ları falan bitti. O neydi öyle ya. Şimdi en azından 5-6 derecelerde. Kuşlar cıvıldıyor, yağmur yağıyor, etraf yeşillik. Güneş çıkıyor arada bir. Böyle. Güzel yani. Güzel güzel. Gittikçe güzel oluyor. Her şey daha güzelleşiyor. Ayağımda 3 tane çorap var. Yine de üşüyorum ya. Soğuk hava soğuk. Buz gibi buz. Arkamdaki kim? O turunculu.
Gene motor itiyoruz gençlik. Motor tırtladı. Son siparişte tırtladı. Yürüyerek götürdüm, siparişi verdim. Tam o sırada bir de yağmur indirmeye başladı. Şimdi buradan eve kadar gideceğim. Şehrin öbür ucu. Saat 11. Yanımda kilit yok. Motoru bıraksam sonra alayım desem kilit yok yanımda. Mecburum yani, götürmeye mecburum. Neyse, bir saat sonra eve varırım. Hava da güzelleşti. Yalnız çok kalın giyindim ben bugün. Aşırı kalın giyindim. Yavaş yavaş soyunurum yolda artık. Motor çalışmıyor. Marş basıyor ama çalışmıyor. Bilmiyorum ne oldu ama bir yerlerinde temassızlık olabilir. Buji tırtlamış olabilir. Böyle önce yolda giderken sanki böyle bir kesiciye giriyormuş gibi yaptı. Daha önce de yapmıştı bunu ama sonra tekrar çalışmaya devam etmişti. Kesiciye girdi böyle. Tam önümde kırmızı ışık yandı. Kırmızı ışıkta durdum. Bir daha çalışmadı. Bir daha hiç çalışmadı. Belki durmasaydım kırmızı ışıkta çalışmaya devam edecekti ama neyse, bunu kurcalayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Bir bakayım, bir bujisini değiştireyim. Öyle gene motor ittiriyoruz anlayacağınız. Haftayı bitirdik. Tam da böyle içimden geçiriyordum yani, ne güzel bir hafta oldu. Böyle kriptodan para kazandık. Kuryelik işi güzel gidiyor. Yeni bir iş kontratı, yeni bir sözleşme yaptık. Her şey iyi gidiyor. Havalar da ısınıyor. Bugün de soğuk günlerin en son günü, artık yeter. Son günü bugün diyordum ki içimden. Motor şöyle bir kesiciye girdi önce. Tam da karşımda kırmızı ışık vardı. Ben de elimi gazdan çektim, frene bastım. Kırmızı ışıkta durdum. Motor çalışmadı. Bir süre ittirdim. Ondan sonra dispoya haber verdim. Motoru çalıştırmaya çalıştım bu arada. İttirirken de motoru çalıştırmaya çalıştım. Yok. Motor dayanamadı bana. Dayanamadı. Canını ala ala biniyorum. 50 cc'lik motor yani. Daha ne olsun. 50 cc'liğin canı nedir ki? Dayanamadı ve durdu. Pırtladı yani. Neyse, yarın gene evin içine onu sokup iyice her tarafını açıp bir bakayım. Yani motorda elektrik var. Marş basıyor ama bir türlü ateşlemiyor. Böyle boğulma sesi geliyor. Pum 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 yapıyor. Bilir misiniz gençler? Motoru böyle boğarsanız artık fazla benzinden bujinin ucu çok ıslanır. Islandı. Buji ıslandı deriz ona biz. Buji bir türlü çakmaz. Kıvılcım bir türlü atmaz. Pum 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 diye böyle ses çıkartır. O ses geliyor. Demek ki benzin gidiyor ama buji çakmıyor.
VTX'in bir sürü bujisi var elimde ya. Bir sürü buji buldum. Acaba buna uyar mı? Eğer uyarsa bir tane VTX bujisi takar geçerim. Büyük ihtimal buji ile ilgili veya ateşleme ile ilgili bir sıkıntı var. Hazır elim değmişken belki oraya da böyle güzel bir elektriği böyle süper ileten modifiye böyle buji başlıkları oluyor. Böyle kablolar oluyor. Böyle özel renkli böyle bir kablo oluyor. Ben bu tür şeylere gülerdim lan. Elektriği o da iletiyor, öteki de iletiyor. Ne kadar hızlı iletebilir ki yani kabloyu değiştirince diye düşünüyordum. Şimdi alıp o kablolardan bir tanesini deneyebilirim. Yani ne kadar iletiyormuş bakalım. Zaten motor gazı geç alıyordu. Gazı geç alıyordu. Ben çeviriyorum gazı, köklüyorum, çeviriyorum, köklüyorum. Yani sarıda ben gazı köklüyorum, yeşil yanıyor motor, ondan sonra gazı alıyor gidiyor. Böyle bir geç gaz alma sıkıntısı da vardı. Belki o kabloyu değiştirirsem, elektrik daha hızlı giderse, çakma tam zamanında olursa o gecikme de gidebilir. Bakalım, veya sargıyı yenilemem lazım. Bobin. Sargı diyorum, bobin. Bobin derdik biz yani ona, bilmiyorum. Siz şimdi yeni yeni nesil ne diyor bilmiyorum da belki bobini de değiştirmek lazım. Kabloyu da değiştirmek lazım. Bujiyi de değiştirmek lazım. Elim değmişken onları da bir değiştiririm. Bu arada da yarın şöyle bir Ocak-Şubat maaş bordrosuna bakalım. Yani 3-5 günde olsa bakalım bu motor 3-5 sent kazandırdı mı bize diye bir bakalım. Tamam mı? Zaten amaç motoru denemek değil mi? Bakalım motor şu geçtiğimiz ayda, bu buz gibi ayda, benim kaytardığım, az çalıştığım ayda bakalım motor ne kadarlık bir ekstra kazanç getirmiş. Yarın bir de ona bakalım. Değil mi? Şimdi ben bir şeyler yiyeceğim, ondan sonra yatacağım. Zaten saat kaç oldu? Saat 1 oldu. 2 saatte eve geldim yani, ittire ittire motoru. Of! Neyse, evdeyim, evimdeyim. Hadi görüşürüz. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Gençler, hava buz gibi buz. Hondacığı gene içeriye aldık. Tam böyle kahvaltı masasının önüne. Açacağız, bakacağız ne problemi varmış. En güzeli ne biliyor musunuz? Motorun arızasının hep farklı yerlerden çıkması. Farklı yerlerden farklı farklı arızalar çıktıkça bakıyorsunuz, kurcalıyorsunuz, düzeltiyorsunuz. Eğer iyi de yapmışsanız bir daha oradan arıza vermiyor. Eğer becerememişseniz sürekli aynı yerden arıza veriyor. Demek ki siz bu işte anlamıyorsunuz. Biraz daha ilgilenmeniz lazım. Başka şeylere bakmanız lazım. Aynı konu üzerinde başka olayları öğrenmeniz lazım demektir yani. Bu sefer de elektrik var her yerde. Marş basıyor ama motor çalışmıyor. Şimdi geçen sefer kontrol ettiğimiz konular farklıydı. O zaman elektrik gitmiyordu. Bu sefer elektrik var her yerde. Marşa da basıyor. Hala da basıyor yani. Göstereyim size. Şunu şuraya koyayım. Hadi canım. Çalıştı be. Abi motor çalıştı çalıştı.
İnanmıyorum ya. Motor tek marşta gene çalıştı. Fark ne olabilir? Fark ne olabilir biliyor musunuz? Dışarısı çok soğuk. Dışarısı çok soğuk, içerisi sıcak. Havanın soğuk olması motorda sıkıntı yaratıyor olabilir. İlginç, ilginç. Veya şöyle bir şey olabilir. Ben motora fazla gaz vermiş olabilirim. O yüzden motoru boğmuş olabilirim. Motor çalışırken boğulur mu? Motor çalışırken boğulur ya. Neden boğulmasın? Neden boğulmasın? Çünkü ben köklüyorum böyle. Canını alacakmış gibi kullanıyorum motoru. Acayip köklüyorum ve havada fırtınalı, rüzgar karşıdan geliyor. Ben ne kadar köklersem kökleyeyim motor fazla gitmiyor. Gitmeyince yakamıyor benzini olabilir. Bir raddeden sonra da artık iyice boğulmuş olabilir. Ve gece zaten yattı. Sonra ben içeriye aldım motoru. Burada da yattı. Gündüz de burada yattı. Büyük ihtimal o patlama odasının içerisindeki fazla benzin uçtu. Evin içindeki sıcaklıktan dolayı da uçtu. Ve tekrar çalışmaya başladı. Motor rahatladı. Evet. Demek ki fazla gazlamadan binmem lazım benim buna. 50 cc'lik motor. Fındık kadar motor. Veya karbüratörü kısmam lazım. Benim bunun karbüratörünü bir şekilde kısmam lazım. Ben gene de bunun içini bir açayım. Değil mi? Vay anasını be. O kadar yolu boşu boşuna mı ittirdik yani? İttire ittire getirdim ya dün gece. Her neyse. Başka bir şeylerine bakalım. Motoru içeriye sokmuşken başka bir konulara bakalım. Bujisine bakayım falan yani. Belki bujisi doğru düzgün çakamıyor. Doğru düzgün çakamadığı için de bir süre sonra ıslanıyor benzinden. Veya belki patlama odasına yağ kaçıyor. Belki bujiye fazla yağ bulaşıyor. O yüzden de belki çalışmamazlık etmiş olabilir. Bugün hava karardı. Bununla uğraşmayayım. Şu anda iyi durumda. Yarın açayım bir bujisini kontrol edeyim değil mi? Size de anlatayım, göstereyim yani. Vay anasını, şansa bak ya. Hem de tek marşçı çalıştı ha. Sabah da ben uğraştım. Bir iki defa marş bastım, çalışmamıştı. Şimdi evin içine soktum. Sıcak ortam, kendine geldi, çalıştı. Böyle de komik bir şey işte. Motor soğukta çalışmıyor, sıcakta çalışıyor. Evin içine sokunca çalışıyor. Bakın şimdi gene çalışmayacak. Bisiklet. Bisikletle yapacağız bugün.
Telefonun kamerası süper ya. Karanlıkta da çekiyor bakın. Burası Frauenmuseum. Yani bayanlar, kadınlar müzesi. Burada 7.3'ten 22'sine kadar, 22.12'ye kadar Göttinnen yani tanrıçalar sergisi varmış. Rheinland'ın Göttinnenleri. Gelmek lazım. Dalga geçmiyorum işte, afiş görüyorsunuz. Koca koca yazmışlar. Biliyorsunuz Gott tanrı demek, Göttin tanrıça demek. Frauenmuseum'da. Görmek isteyen gelsin. Immer noch.
Nee, immer, nee, nicht mehr, nicht mehr.
Läuft.
Hat aufgehört, ja, läuft alles wieder. Aber es kommen keine Aufträge mehr.
Also kein unser Problem eigentlich. Allgemein Internet.
War allgemein, Ich glaube allgemein Internet. Ich glaube schon.
Aha.
Ja. Weil wo hier Serverprobleme waren, war dann auch bei Instagram.
Aha.
Ich glaube, das hängt zusammen. Vielleicht ist Zufall, aber ich glaube nicht Zufall.
Ja.
Ich glaube.
Ja. Ach, egal. Galiba genel bir internet problemi var çünkü Instagram ve Facebook'ta çalışmıyormuş. O yüzden hacker değil yani. Bilmiyorum ya, hacker da olabilir. Gençler, nasıl gidiyor? Ve son çalışma günümü de böylece bitirdim. Son çalışma günü derken kuryeliği bitirmedim. 1,5 sene oldu. 1,5 senedir part-time çalışıyordum ya. Part-time'lık süresini bitirdim. Bugün son gündü. Bundan sonra bir 10 gün tatilim var. Bu 10 gün tatilden sonra da full-time iş buldum dedim ya. Dedim mi? Anlattım mı size? O full-time işte çalışmaya başlayacağım. Yalnız bisikletli kuryelik işini bırakmayacağım. Bisikletli kuryelik işini mini job olarak devam ettireceğim. Çünkü gerçekten de güzel bir iş. Bisikletle yemek dağıtım işi gerçekten de güzel bir iş. Şehrin her tarafına gidiyorsunuz. Birçok insanla tanışıyorsunuz. Birçok yer görüyorsunuz. Neyin nerede nasıl yapılacağını öğreniyorsunuz hemen. O yüzden bu işi bırakmayacağım. Bu arada motoru da Sökmeye devam ediyorum. Kurcalamaya devam ediyorum. Parçaları temizleyip tekrar yerine takıyorum. Şimdi üstüm başım ben bir çıkartayım. Oh, vay anasını be gençler. Bu arada maaş bordroları da geldi. Daha doğrusu vardı zaten de internette. Ben maaş bordrolarını tekrar çıkardım printer'dan. Onları da size anlatayım. Motosiklet videosuna onları da ekleyeyim. Tamam mı? Hadi şimdi en iyisi ben bir duş alayım. Bir dinleneyim. Bir kendime geleyim. Bugün de Teilzeit yani part-time olarak bisikletli kuryelik yaptığım işin son günü olarak kayda geçireyim. Aslında biliyorsunuz scooter'la yapmaya başladım ama scooter soğuk havaların yüzünden tırtlamaya başladı. O yüzden scooter'a çok binemedim. Kendini amorti edecek diye bekliyordum ama bakalım bir tamirat daha yapacağım ona. Bakalım iyi gelecek mi ona? Çalışmaya devam edecek mi? Kendini amorti edebilecek mi? Artık mini job'da kendini amorti etmesi lazım. Süre uzadı yani. Hemen böyle amorti edemeyecek. 2-3 ayda amorti etmesini bekliyordum ben. Maalesef bu uzayacak. Görelim bakalım ne kadar uzayacak. Her halükarda işime yarıyor zaten. En azından alışveriş yapmaya bununla gider gelirim yani. Sorun değil. Şehir içinde çok rahat bununla gezmek. Çok rahat. Araba problem. Park yeri aramak problem. Tek yönlü sokaklardan girmek çıkmak problem. Bütün şehri dolaşıyorsun gideceğin yere ulaşabilmek için. Bununla çok rahat. Çok rahat. Neyse. Hadi görüşürüz. Günaydın gençler. Hava süper. Soğuklar bitti. Artık soğuklar bitti. Direkt tıraş oldum. Ben de bir kendime geldim. Şöyle gençleştim, güzelleştim. Çünkü 3-4 gün sonra yeni firmama başlayacağım. Birazcık böyle kendimi yenileyim dedim. Bir kuaföre gittim filan yani. Kuaförler açık. Aslında istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Yani Bonn'da öyle. Herkes her şeye, tüm kurallara dikkat ediyor ve bu sayede istediğimizi yapabiliyoruz. Şimdi ben maaş bordrolarını çıkardım. Gerçekten de Ocak ayında ve Şubat ayında birazcık motorla, scooterla servis yaptım ya. O birazcık yaptığım servisin ne kadar kazandırdığını görelim. Tamam mı? Her şey kayıt altında. Her şey kayıt altında burada. Camı pencereyi açtım, püfür püfür esiyor. Bu sefer Legolarla kapattım ismimin ve numaralarımın yazdığı yerleri. Şimdi şurada görüyorsunuz değil mi? Januar yazıyor. Ocak ayında. Ocak ayında ben birazcık motorla servis yapmıştım. Bakın burada ne yazıyor? Dienstfahrten frei 27,41. Yani buraya artık eksi değil artı 27,41 euro. Ve Şubat ayında bakın Februar yazıyor. Şubat ayında da Dienstfahrten frei 56 euro 1 cent. Artı 56 euro 1 cent.
Oh be, listeye artı yazmaya başladık. Evet, daha çok artı gelecek, daha çok artı gelecek. Bu arada görüyorsunuz kaytardığım aylarda ne kadar maaşlar yatmış hesabıma. Ocak'ta 1199.89, Şubat'ta 950.63 yatmış. Yani Şubat'ta bayağı kaytardım. Şubat'ta acayip kaytardım yani. Bayağı kaytardım. Şubat benim için böyle işkence gibiydi. Anlatamam. İşkence gibiydi. Ocak böyle tam havalar iyice soğudu. Soğuğa alışma devresiyle geçti. Nasıl geçtiğini ocağın anlamadım zaten. Ama Şubat of yeter artık yeter artık diye diye geçti böyle. O eksi 10'lar eksi 15 dereceler Şubat ayındaydı. Ocak ayı o kadar eksi değildi yani. Evet, ara toplam. Bütün harcamalar toplamda 688 euro yapmış. Vay anasını be. Ve motor şu ana kadar Ocak'ta 27.41, Şubat'ta 56.01, toplamda 83.42 ekstradan para kazandırmış ve toplamda eksi 600'e düşmüşüz. Eksi 604 eurodayız hala. O yüzden ben bu motora ekstradan bir şey almayayım ben en iyisi. Önce bir artıya geçelim. Ondan sonra motoru yavaş yavaş modifiye ederiz. Değil mi? Öyle yapalım. Evet. Bu videoyu da böyle kapatalım. Hadi görüşürüz.